Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bakan Yerlikaya duyurdu. Bombalı eylem hazırlığındaki teröristlere MİT'ten operasyon. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, M İ T ve Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İzmir'de bombalı eylem hazırlığı yapan on DAEŞ'li teröristin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya resmi X hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı: Bombalı eylem hazırlığında bulunan DAEŞ üyelerine yönelik İzmir Bornova'da düzenlenen operasyonda on şüpheli yakalandı. M İ T Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde DAEŞ terör örgütünün eylem ve faaliyetlerini engellenmesine yönelik İzmir İl Emniyet Müdürlüğümüzce yapılan çalışmalar kapsamında, Bornova'da örgüt mensuplarının dağlık arazide silah ve patlayıcı yapımında kullanılan malzeme sakladığı ve eylemde bulunabileceği bilgileri elde edildi. Dağlık arazide yapılan arama tarama faaliyetlerinde el yapımı parça tesiri bomba yapımında kullanılan malzeme, jel dinamit dokumu, çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.